Ayça gel gel, burada göremezler bizi, şuraya gel. Ya Berkecan ne oldu, abim görecek bak. Ya Ayça gel ya gel, bir şey konuşacağız. Hadi çabuk söyle, abim gelir birazdan, görmesin seni. Ayça hadi okuldan kaçalım, bak sana sürprizim var hemen bak. Sinema biletleri var bende. Hayır Berkecan saçmalama, abim görürse çok kötü olur. Ya korkma ya, bir şey olmaz, abin nereden görecek bizi? Biz sinemadayken abin dersi olacak, hem ruhu bile duymayacak.
Of ya geç kaldım, Baldi'den dayak yiyeceğiz yine. He? Ayça?
He, abim geldi abim geldi, sakla biletleri. He, abim mi? Eyvah.
Ayça ne yapıyorsunuz burada, ders başlamadı mı?
Abicim biz de şimdi derse gidiyorduk.
Bu çocuk kim, sınıf arkadaşım mı?
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Evet Arda abi, Ayça'nın sınıf arkadaşıyım.
Senin ellerinde ne var, arkanda ne saklıyorsun sen öyle?
Hiçbir şey yok Arda abi, bir şey saklamıyorum, bir şey yok. Evet abicim ne saklayacak ya, hem ders başladı, gidiyoruz biz.
Tamam tamam hadi yürüyün, geçin sınıf hadi.
Oh be, az daha yakalanıyorduk.
Hadi çabuk geçin sınıfınıza hadi, ben de geçiyorum derse. Ulan geç kaldım, inşallah Baldi derse girmemiştir.
Vay vay vay, gelene bak. Ardacığım bugün biraz erkencisin, buyur tahtaya geç.
Öğretmenim özür dilerim geç kaldığım için, geçiyorum öğretmenim.
Ardacığım yavrucuğum şimdi arkanı döner misin?
Ha, neden ki? Tamam döneyim öğretmenim. Allah Allah, neden arkamı döndürdü ki?
Aferin yavrucuğum, şimdi de defol git ulan dersimden.
Aa ne vuruyorsunuz öğretmenim ya, Allah Allah ne vuruyorsunuz?
Saat kaç olmuş derse geliyorsun, utanmaz, çık dışarıya.
Ne yapayım, bir kerelik geç kaldım, vurmam mı gerekiyor Allah Allah.
Konuşma ulan, yürü anca gidersin.
Ya öğretmenim Allah Allah neden vuruyorsunuz Arda'ya, bir şey mi yaptı sanki?
Aa çocuklar bakın, Arda'nın avukatı burada, al sana.
Aa ne vuruyorsun ya, ne vuruyorsun? Ben gidiyorum ya. Aa.
Ulan Baldi'ye bak ya, Arda'yı da dövdü, Rüzgar da dövdü ya.
Yürü Rüzgar yürü, anca gidersin. <laughs>
Rüzgar ne oldu, sen neden çıktın dersten?
Baldi beni de dövdü, ben de çıktım.
Ulan Baldi ya, seni neden dövdü?
Ayça aşkım koş koş hadi sinemaya gidiyoruz, koş.
Ha, Rüzgar sakla beni sakla. Bu Ayça değil mi?
Evet Arda, Ayça ile bir çocuk.
Hadi aşkım çabuk gidelim, abim görmeden hadi.
Ha, Rüzgar bunlar nereye gidiyorlar böyle, nereye gidiyorlar?
Bilmiyorum ki Arda, ben de. Yürü gel takip edelim hadi.
Yürü yürü ulan Ayça, göstereceğim ben sana, göstereceğim.
Aşkım hadi gidelim sinemaya, çok eğleneceğiz hadi.
İşte oradalar Rüzgar, gidiyorlar, yürü yürü hadi koş.
Arda dur dur yavaş ol, görmesinler bizi, çaktırma.
Oh be, kurtulduk abinden aşkım, hadi gidelim.
Koş Rüzgar koş, kaçıracağız koş. İşte oradalar, nereye gidiyor ki bunlar?
Aşkım yoruldum ya, şu sinema nerede? Geldik aşkım geldik, hemen şurası.
Arda Arda bunlar sinemaya gidiyorlar galiba.
Evet sinemaya gidiyorlar.
Vay be, dersten atılmasak bunları göremeyecektik.
Gel aşkım gel, işte geldik sinemaya, hadi girelim içeriye.
Aha içeriye girdiler, yürü Rüzgar yürü.
Gel aşkım şöyle, buyur abi biletlerimiz burada.
Bakayım. Tamam tamam, salon ikiye geçin.
Tamam teşekkür ederim abi, kolay gelsin. Aa aşkım bak salon iki burası, gel geçelim. Koş koş, film başlamış bile, koş. Gel aşkım gel, bizim yerimiz burası.
Hop oturalım şöyle, hop ben sonunda geldik.
Yürü Rüzgar yürü, bizim de içeriye girmemiz lazım, hadi yürü. Kolay gelsin, sinemaya girecektik.
Ha, girin, biletiniz var mı ama? Biletiniz yoksa giremen içeriye.
Abicim birine bakıp çıkacağız, film izlemeyeceğiz ya, gel Arda gel.
Evet birine bakıp çıkacağız.
Hop durun la durun, kaçak giriş yakalandı. Sinemada kaçak var, yürüyün la dışarı.
Ya abicim dur ya dur, birine bakıp çıkacağız ya, Allah Allah.
Yürüyün la kaçaklar, bir daha sizi burada görmeyeyim.
Lan sanki sinemaya gireceğiz, film falan izlemeyeceğiz, birine bakıp çıkacağız ya.
Hadi hadi gidin başkasını kandırın, uğraşamam sizinle, yürü.
Ya manyak bu adam ya. Rüzgar nasıl gireceğiz biz içeriye ya?
Arda benim aklımda bir plan var ama gel bakalım deneyelim.
Hadi hadi yürü deneyelim, kesinlikle içeriye girmemiz lazım.
Merak etme gireceğiz, yürü hadi yürü.
Ben varken kimse buraya kaçak giremez. Ben kaçak avcısı.
Ay şu bodyguard da ne kadar cool, tam bir kaçak avcısı.
Evet öyleyimdir ama utandırmayın beni lo.
Rüzgar bu gerçekten çok güzel bir plan.
Arda bu kıyafetlerle kapıdaki güvenlik bizi işçi zannedecek. Ve elimizi kolumuzu sallaya sallaya sinemaya girebileceğiz.
Hadi yürü gidelim o zaman hadi. Bekle Ayça, geliyoruz, göstereceğim ben sana.
Merhabalar, tuvalette arıza varmış. Tamire geldik.
He, ne arızası lo? Arıza marıza yok.
Sen nereden bileceksin arıza olup olmadığını?
Evet dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Çekil şuradan çekil.
Tamam ustalar, tamam kızmayın. Tamam ustalar, geçin buyurun.
Usta Arda önden buyurun gidelim.
Aha inandılar, yürü Rüzgar yürü gidelim hadi.
Gel hadi gel, şurada hemen üstümüzü değiştirelim, sonra da Ayça'yı buluruz, hadi gel.
Ben hazırım Rüzgar, hadi gidelim.
Acaba Ayça hangi sinema salonunda?
İki de değildir herhalde. Bence bir de, yürü gel bire bakalım gel.
Arda sakın içeride saçma sapan bir şey yapma, tamam mı?
Aha bak işte orada oturuyorlar. Gel Rüzgar gel gel. Ben size şimdi göstereyim, gelin bakalım buraya.
Arda dur Arda dur, saçma sapan bir şey yapma dur.
Sen demek benim kardeşimle sinemaya gidersin ha. Gel buraya gel, ben sana şimdi göstereyim, al sana.
He? Ne oluyor ya, sen kimsin? Ne oluyor lan, ne vuruyorsun bana?
Ha, bu Ayça değilmiş, eyvah.
Al işte kaç Arda kaç, dayak yiyeceğiz şimdi. Ee, arkadaşımın eli çarptı, kusura bakmayın, siz filminizi izlemeye devam edin, özür dileriz.
Yürü Rüzgar yürü, Ayça'yı bulmamız lazım yürü.
Tövbe tövbe, manyak mıdır nedir bunlar da?
Boş ver aşkım, hadi gel filmimizi izlemeye devam edelim.
Tamam aşkım hadi izleyelim.
Ulan Rüzgar kız aynı Ayça'ya benzemiyor muydu?
Evet benziyordu ama senin yüzünden dayak yiyecektik neredeyse.
Tamam yürü yürü hadi Ayça'yı bulmamız lazım, salon ikiye bakalım.
Tamam Arda ama bu sefer manyakça bir şey yapma bak, tamam mı? Tamam mı diyorum sana?
Aşkım film nasıl ama çok güzel değil mi?
Evet aşkım gerçekten çok güzel.
İşte oradalar Rüzgar, işte oradalar.
Gel gel bir şey yapma, otur şuraya hadi, otur şuraya Arda.
Tamam kesin bunlar. Rüzgar ben kendimi zor tutuyorum, döveceğim bak bu çocuğu.
Arda dur sakin ol, bir şey yaptıkları yok, alt tarafı film izliyorlar, sakin ol.
<laughs> Aşkım şu sahneye bak, çok komik.
Evet aşkım gerçekten çok komik. İyi ettik de geldik buraya.
Evet iyi ki geldik. Az daha senin mal abine yakalanıyorduk ama olsun.
Lan Rüzgar çocuk bana mal dedi, ben sana gösteririm şimdi.
Arda dur sakin ol Arda dur, bak dışarı atacaklar bizi, dur.
Ayça üşüdün mü aşkım? Gel biraz ısıtayım seni istersen.
<laughs> Aşkım çok romantiksin
Ha? Elini omzuna attı, ben sana gösteririm şimdi, gel buraya.
Arda Arda dur, Arda dur, sakin ol Arda, Arda dur, sakin ol, bir şey yapma, dur dur.
Ya Rüzgar görmüyor musun? Elini kardeşimin omzuna atıyor.
Tamam Arda tamam, sakin ol, onlar sadece arkadaşlar, sakin ol. Hadi geç otur şöyle, hadi ne güzel film var bak, hadi geç otur Arda hadi.
Şu film bitsin, ben sana dışarıda göstereceğim Berkecan mısın nesin.
<laughs> Aşkım aşkım bak nasıl vuruyor, bak bak.
Aha şimdi yakalayacak yakalayacak bak yakalıyor.
Yok Rüzgar ben sinirleniyorum bak saldıracağım şimdi.
Aa şuna bak ne kadar romantik, nasıl öptü.
Evet çok romantik gerçekten, gel buraya.
Höst ulan.
Arda Arda dur dur yapma Arda dur.
Abicim. Aa kafam. Arda abi sen misin?
Ayça ne işin var burada Ayça?
Abicim dersimiz boştu o yüzden geldik abicim.
Eyvah Arda kesin dövecek bu çocuğu. Arkadaşlar Arda size dövecek mi, yorumlarda yazın.
Ya sen karışamazsın Arda abi. İstediğimiz zaman gideriz.
Rüzgar bak bu hala konuşuyor, ben sana gösteririm şimdi, gel buraya.
Arda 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 dur Arda Arda dur ya dur ya dur.
Bırak beni Rüzgar, bırak, döveceğim bu çocuğu, bırak beni.
Lan çocuk Berkecan mısın nesin, kaç kaç dayak yiyeceğiz şimdi.
Aa tamam Arda abi ya tamam. İyiyim aşkım iyiyim, ben kaçıyorum, dayak yiyeceğim yoksa.
Ulan bak hala aşkım diyor ya.
Ya Arda bir dur ya bir dur ya.
Ulan bir film izletmediler ya. Bir film izletmediler ya.
E yeter be yeter, aşkımıza engel olamayacaksın.
Sana da aşkına da şimdi gel lan buraya, gel buraya.
Rüzgar abi koş koş abim dövecek onu koş.
Arda bir dur ya bir dur ya.
Abicim dur abicim dur.
He, bu kaçaklar nasıl içeriye girdiler? Nasıl kaçırdım ben bunları?
Ay kaçaklar içeriye almış, yok yok olmaz bu adamla.
Ayça aşkım görüşürüz.
Kaçtı elimden ama o çocuğu yakalayayım nasıl döveceğim görsün o.
Abicim tamam ya dövdün işte dövdün.
Sen konuşma Ayça, sana evde soracağım ben, bekle sen.
Abicim özür dilerim ya özür dilerim.
Arda tamam sakin ol Arda sakin ol.
Yürüyün lan buradan kaçaklar, yürüyün. Beni rezil ettiniz, yürüyün buradan.
Arda hadi yürü Arda yürü.
Bir daha sizi bu sinemada görmeyeceğim kaçaklar.
Yürü Ayça yürü yürü. Ben sana evde soracağım, yürü.
Abicim gerçekten dersimiz boştu abicim dersimiz boştu.
Rüzgar da evine gitti, yürü biz de eve gidiyoruz hadi yürü yürü.
Abicim babamlara söyleme lütfen lütfen söyleme.
Sen hala konuşuyor musun Ayça?
Tamam ya abicim ben odama çıkıyorum.
Yürü yürü, akşam babamlar geldiğinde görüşeceğiz seninle, yürü. O çocuğu yakalayayım çok kötü döveceğim ama beklesin bakalım o. Elimden zor kurtuldu, ben onu göstereceğim ama.
Three hours later.
Ayça'nın abisinden falan korkmuyorum ben, korkmuyorum. Ayça Ayça aşkım ben geldim.
Ha, camı taş attım yok kim?
Ayça aşkım cama çık.
Ha, Berkecan.
Ayça aşkım abin ne kadar beni dövse de ben seni seviyorum. Abinden korkmuyorum. O abinin kafasını gözünü kırarım vallahi hiç acımam. Ama senin için kırmıyorum. Senin için kırmıyorum.
Ha, bu sesler ne? Kim şarkı söylüyor orada ya? Bu sesler ne böyle? Kim var orada? Kim var orada?
Arda bu şarkıyı sana yazıyorum. Bir daha karşıma çıkarsan seni döverim. Vallahi kayınbirader falan demem. Kafanı kırarım Arda.
Ulan yine mi sen çocuk? Ben sana şimdi göstereyim. Göreceksin sen, göreceksin. Şuradan sopayı alayım hemen. Ben sana göstereceğim Berkecan. Gel bakalım buraya gel.
Berkecan dur ya dur dayak yiyeceksin
Ben kimseden korkmam Ayça'cığım. Kimseden korkmam ben. O Arda'yı da senin hatırın için dövmedim. Senin hatırın için dövmedim ha Arda.
Ulan dayak arsızı, ben sana şimdi gösteririm.
Ayça aşkım ben kaçıyorum, görüşürüz.
Ama şimdi dayağı yiyecek işte.
Şimdi işim bitti, gel lan buraya, gel buraya.
Arda abi, Arda abi özür dilerim Arda abi dur.
Senin kafanı kıracağım, kafanı kıracağım. Bekle seni yakalayacağım, çok kötü yapacağım hem de yakalayınca göreceksin sen. Ayça gir lan sen içeriye. Geçmiş videoda şarkıyı dinliyor.
Ulan Berkecan senin yüzünden ben de dayak yiyeceğim abimden.
Neyse gidip şu çocuğu yakalayayım, onu çok kötü döveceğim yakalayınca. Neredesin lan Berkecan, neredesin, nereye kaçtın, neredesin, gel buraya gel. Yok burada da kaçmış ya, yine kaçtı. Ama çocuğu yakalayayım, çok kötü döveceğim, çok kötü döveceğim. Arkadaşlar gördünüz mü ya, beni çok sinirlendirdi. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın, ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.